Fen ve Edebiyat Fakültesi, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin akademik ve bilimsel etkinlik ve üretkenlik açısından en dikkat çeken fakültelerinden birisidir. 20 değişik ülkeden alanında iyi yetişmiş 100'ün üzerinde akademik personeli ve farklı ülkelerden gelen 1000'in üzerinde öğrencisiyle fakülte uluslararası boyutta eğitim ve öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Fakülte öğretim elemanları yaptıkları araştırma ve uluslararası nitelikli yayın ve konferanslarla hem sürekli olarak kendilerini yenilemekte hem de daima araştırmada öncü özelliğine büyük katkı koymaktadırlar. Fakülte ayrıca yürüttüğü lisans ve lisansüstü programlara ek olarak üniversitenin diğer bölümlerine temel bilim dersleri sunmaktadır.